Büyük Plan kanalından selamlar. Dışişleri Bakanlığı, Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki silahlanmaya ilişkin sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama şu şekilde: Güney Kıbrıs Rum yönetiminin son dönemde silahlanma faaliyetlerine hız verdiğini görüyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı tarafından bu konuda yapılan açıklamada kayıtlı görüşleri paylaşıyoruz. GKRY'nin izlediği bu yanlış politikanın, bölgemizin istikrarının ve huzurunun daha da bozulmasına yol açabileceğini ve adada bir silahlanma yarışı başlatacağını hatırlatmak istiyoruz. Suriye'nin başkenti Şam'ın merkezinde bulunan radyo televizyon binası ile Savunma Bakanlığı'nın binasının olduğu bölgeye kamikaze drone saldırısı düzenlendi. Yerel kaynaklardan edinilen bilgiye göre, Şam'ın Emevi Meydanı'nda yer alan radyo televizyon ile Savunma Bakanlığı'na ait binaların bulunduğu bölgeye kamikaze drone'la saldırıldı. Dronlar rejim karşıtı gruplar tarafından gönderildi. Rejim ordusundan henüz konuya ilişkin açıklama yapılmadı. Öte yandan, Şam'da yoğun silah seslerinin duyulduğu belirtildi. İran, sinsi adımlarına devam ediyor. Suriye'de son yaşanan olaylardan Türkiye'yi sorumlu tutan İran lobisi, şeytanın bile aklına gelmeyecek algı çalışmaları yapıyor. Tasnim Haber Ajansı, bugün Türkiye'yi açık açık tehdit eden bir analize imza attı. Türkiye'nin muhaliflere destek vermesi durumunda yeni bir darbeyle karşılayabileceğini yazan gazete haddini bir hayli aştı. Buradan hareketle İran ve Esed yanlılarının Türkiye'de harekete geçtiğini söyleyen eski milletvekili Şamil Tayyar dikkat çeken sözlere imza attı. Şamil Tayyar yaptığı açıklamada, İran lobisi ve Esad yandaşları, aklı ziyan yorumlarla Türkiye'ye karşı içeriden cephe açmaya çalışıyor. Sanki Suriye tek parça, toprak bütünlüğü var, doğusunda terör devleti kurulmuyor, toprağının %70'i başka ellerde değil, Şii paramiliter güçler her yerde cirit atmıyormuş gibi, BOP önce orayı sonra sizi parçalar diyor, Esad'sız Suriye'nin Türkiye'nin bölünmesine yol açacağını söylüyor. Bir kere ortada Suriye yok, paramparça olmuş zaten. Türkiye ise bu kaotik ortamın terör tehdidini güçlendirmesi, muhtemel yoğun göç dalgası karşısında tedbir alıyor. Öncesinde defalarca uyardı, kulak asmadılar. Cumhurbaşkanımız gel görüşelim dedi, oralı olmadılar. Putin devreye girdi, yine karşı çıktılar. Tel Rıfat ve Münbiç terörden arındırılacaktı sözlerini tutmadılar, muhaliflerle birlikte yeni anayasa yapılıp seçime gidilecekti yan çizdiler. Bu durumda Türkiye daha nasıl davransaydı?
Yangına kör ve sağır kalıp terör örgütlerinin Türkiye'yi bölme ve İsrail'e satma hayallerine payanda mı olsaydı? İstenirse hala vakit var. Esad, Türkiye ile masaya oturur, uluslararası mutabakatlardaki taahhütlerine uyarsa çözüme o kadar yaklaşılır. Sorun Türkiye değil, Esad'ın bizatihi kendisi ve yandaşlarıdır. Türkiye, sadece kendini güvende hissedeceği korunaklı alan oluşturuyor. Hepsi bu. Rusya Genelkurmay Başkanı Valery Gerasimov ile Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Charles Brown Jr. telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Rusya, Akdeniz'de yüksek hassasiyetli füzelerle tatbikat yapılacağı Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'yu uyardı. Rus tarafının talebi üzerine yapılan görüşmede, Amerikan tarafı, Rus birliklerinin Akdeniz'de çok sayıda yüksek hassasiyetli füzelerle yapılan tatbikata ilgili bilgilendirildi. Rusya Savunma Bakanlığı bu bilginin, Amerika Birleşik Devletleri ve NATO gemilerinin, tatbikatın yapıldığı bölgenin yakınlarında bulunması ve olası olayların önlenmesi amacıyla uyarı niteliğinde verildiği belirtildi. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani, Türkiye'ye petrol akışının kesinti yaşamasıyla ilgili olarak önemli açıklamalarda bulundu. Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani dün Irak parlamentosunda gerçekleştirilen oturuma başkanlık ederek bütçe kanununda yapılan değişiklik ve petrol ihracatına ilişkin konular hakkında konuştu. Sudani, parlamento tarafından onaylanan 2023, 2024 ve 2025 yıllarına ait bütçe yasasının düzenlenmesi ve petrol konusunda yaşanan sorunlarla ilgili birçok maddede çözüm yolları sunduklarını kaydetti. Paris Mahkemesi'nin Türkiye'ye karşı İrak'ın lehine verdiği kararın ardından, petrolün Irak boru hattı üzerinden Türkiye'deki Ceyhan Limanı'na sevkiyatı durdu diyen Sudani, Federal Bütçe Yasasında Kürdistan bölgesinden üretilen ve nakledilen petrolün maliyetinin hesaplanması konusunda bir mekanizma kurulmuştur ki, bu petrol Federal Petrol Bakanlığı'na devredilmeli ve yalnızca petrol pazarlama şirketi SOMO aracılığıyla ihraç edilebilir dedi. Sudani, 12. maddenin 2. fıkrası şu ifadelerin yer aldığını hatırlattı. Federal Maliye Bakanlığı, bu maddede belirtilen A ve B bölümlerine göre üretilen ve Federal Petrol Bakanlığı'na aktarılan petrol miktarlarına dayalı olarak ilgili petrol gelirlerini Kürdistan Bölgesi hükümetine aktarır. Üretim ve nakliye maliyeti, daha önce teslim edilen varil sayısı olan Federal Petrol Bakanlığı'ndaki petrolün üretim ve nakliye maliyetine eşit olacak şekilde hesaplanmalıdır. Sudani, her petrol varili için üretim ve nakliye masrafının 6 dolar olarak belirlendiğini hatırlatarak, bu da Federal Petrol Bakanlığı'nın hesaplamalarına dayanmaktadır. Bütçe yasasının çıkarılmasından sonra, bu düzenlemeler doğrudan 6 dolar olarak hesaplanmıştır.
Kürdistan Bölgesi Hükümeti ve Kürdistan Bölgesi'nde faaliyet gösteren petrol şirketleri bu düzenlemeleri reddetmiştir. Çünkü onlar petrol üretim maliyetlerini her varil için yaklaşık 26 dolar olarak hesaplamıştır. Tüm bu süreç boyunca petrol sevkiyat süreci durmuştur. Ancak son döneme kadar da üretim devam etmiştir. Bu üretim günlük yaklaşık 270 bin varile ulaşmıştır dedi. Başbakan Sudani, iç ihtiyaçlar için kullanılan ve Kürdistan bölgesindeki rafinerilere dağıtılan petrolün dışında, günlük 50 bin varilin yurt dışına ve özellikle de İran'a kaçırıldığını söyledi. Sudani, bu durum, devlete saygısızlık noktasına gelmiş ve uluslararası yaptırımlarla karşı karşıya kalınmıştır. Çünkü petrolün çoğu komşu İran üzerinden satılmaktadır. Ofisimden, Dışişleri Bakanlığı'na yazı yazılmış ve Dışişleri Bakanlığı da İranlı tarafla iletişime geçmiştir. Çünkü bu maddenin İran'a geçişi, egemenlik haklarının ihlali olarak görülmektedir ve bu işlem yalnızca SOMO şirketi aracılığıyla yapılmalıdır diye konuştu. Kürdistan bölgesinden petrol sevkiyatının askıya alınması bize zarar verdi diyen Sudani, petrolden elde edilen gelirlerin Federal Bütçe Kanunu'na dahil edilmesi gerekiyordu ki, Federal Yüksek Mahkemenin kararı uyarınca biz de çalışanların maaşlarını bu şekilde ödemeye başlayabilelim ifadelerini kullandı. Türkiye ile yapılan petrol boru hattı anlaşması uyarınca, sevkiyatın durduğu müddet boyunca da Türk tarafına tazminat ödenmesi mecburiyetinin bulunduğunu anımsatan Sudani, şu ifadeleri kullandı. Bir diğer zarar ise Kerkük'ün gelirlerinedir. Bu zarar günlük yaklaşık 100 bin varil Kerkük petrolünün Türkiye'nin boru hattı aracılığıyla uluslararası pazarlara gönderilmesinden kaynaklanmaktadır. Ayrıca, OPEC ve OPEC Plus'a tabi olmamız nedeniyle üretimimizi azaltmak zorunda kaldık. Bu üretim Irak adına hesaplanır ve bir kotası vardır. Bu durum bizim diğer üye ülkelerle sorun yaşamamıza neden oldu. Bir diğer zarar ise, günlük olarak Türkiye tarafına cezai ödeme yapmamız gerektiği gerçeğidir. Petrolü durdurduğumuz süre boyunca Türkiye'nin şikayette bulunması normaldir. Çünkü bu konuda anlaşma var ve boru hattından yapılacak minimum ihracat miktarı belirlenmiştir. Dolayısıyla petrol ihracatı ne kadar süreyle durdurulursa, bu bizim tercihimiz olarak İran hesabına yazar.